Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Ametist Balta oynayacağız. O zaman hemen geçelim. Şu tek atıyor, ondan çıkmayacağım. Aa, aa öldürüyordu az kalsın. Oğlum buna mı böyle yapıyorum? Bu hayatta bunu şey yapmaz, durmaz ki bu göt. Neyse oraya gitsin de. Adam siker yoksa ben. Ben vuramadım. Ne yapıyorsun lan ha? Git. Siktir. <laughs> Oğlum gel lan buraya. Şerefsiz ya. Arkadan geliyor. Siker. Ben bedavadan yukarıdan bir şeyler atıyorlar zannettim mi? Benim sesim çok güzel. Gel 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 gir içeri, bana vurma, bana vurma orospu orospu. Babu babu babu. Sadece şu nasıl hiç ben hala ateş edeceğim. Of, ne yaptım adama böyle gör. Sen miydin lan beni öldüren şerefsiz. Ha. Şuradan geçeceğim çünkü orada olduğu için. Orada kesin ama arkamdaymış bu göt benim. Nasıl geldi bu ya? İyi bu burada zaten de.
At yarra. At yarra. Var mı acaba? Bak bak. Şş. Bak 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 ağla ağla. Ağla. Şimdi adam ne var ne yok her şeyin çıkarması yok mu? Aha, aha. Ben de bari şuna şöyle hava atayım bari. Bari. Bari bari bari. Ha. <laughs> Uf, gene vurdum. <laughs> Ee. Ay bari çıkam şöyle gidem. Ama gerizekalı arkadan gitti. Beni bile görmedi gerizekalı. İt it it. Ana bir şey diyeyim mi? Bana bir tane bile vursa anamı siker ha. Abi ben sana vurmaya çalışmadım ama ya. Şu an bana nasıl sövüyordur biliyor musun bu? Ah lan. Ah lan ya yürü git lan. Ah be. Adamın bayağı aşağısı gitti yalnız. İyi eşya aldı. <coughs> Hemen hemen bir ametist zırh kaptı oğlum. Ah, girdim be. O bayağı eşya şey yaptı da ilk ben onu gördüm ama ama. Böyle işi ben ona koy. Ama adam şu an ne kadar şey yapmıştı ya. Ne kadar üzülmüştür kim bilir. Ben de adamın olduğundan ben de olsa ben de yaparım. Videomuz kaç dakika olmuş? Tam onuncu dakikada kapatırız. Bugün üç video atacağım. Ama üçüncü video böyle belki bir saat, belki yarım saat, kırk dakika olabilir. Ananı sik.
Ya bir de size video da yetsin, o da var. Ne bir, bir, birkaç ay video atmam ya da atarım, biliyorum ya. Yani ya sen de bir git ama ördek misin nesin ya? on beş Pro Max, Max Max. Nora mıydı? Aynen Nora. <coughs> Ben de buradan özel şeylerimi alacağım. Bakın burada bir sürü şeyler var. Bunlar iyi alınmamış ya. Keskinlik bir şuna tut, her şey var. Ya buraya zaten gene geri geliyor ama. Ne olur ne olmaz. Hiçbir şeye güvenilmez bu hayatta bak. Oha lan şu an bir elmas set olur mu ha? <laughs> Harbi oldum ama. Ama ben ametist set olmak istiyorum. Avuç dursun. Bu da dursun. Bunlar rahat. E zaten buradan bir yere ayrıldım yok. Ama sadece şu an yerini gösterdiğim için işim çok rahat olmayacak. Oradan gelmez. Kaç dakika? on dakika yapmayacağım videoyu ya. Yine kafası böyle bir iki üç kişiyi daha öldürelim de. Yok ya, hiç video çekmeyeceğim. Yeterse yeter arkadaşlar. Ya zaten kanalıma bakan yok ki. İt. Ne yapayım ben bunun? Yalanlar var siktir. Şefersiz. Gel gel. Gel arkanda gel gel. Her neyse videomuzu burada kapatıyorum. Allah'a emanet, sizleri seviyorum. Bay bay.